Ezel Hocam, e, A G Hocam'ın bıraktığı yerden e, siz e, bu kimlik ve güç meselesine nasıl bakıyorsunuz? Hani bu milletin kodlarıyla e, baktığınızda meseleye, bu kadar da önemli hikayeler anlatmışken e, Türk insanının, bu toplumun e, güçle ilişkisini ve hani o kimlik dediğimiz şeye siz baktığınızda Türkiye'nin kimliğini nasıl tanımlarsınız?
Problemli olarak tanımlarım aslında.
Hı hı.
Zaten çok uğraşıyorum yani bahsettiğiniz Hacivat Karagöz filminin ilgi çekmesinin en büyük nedeni aslında kimlik meselesinden bunalmış, kafası karışmış bir toplum için yapılmış olması.
Hı hı.
Böyle görüyorum aslında. Kimim ben? Kimiz biz? Memleket neresi?
Hı hı.
Den başlayıp bir türlü kabul edilemeyen, aslında belki Osmanlı'dayken bunları kabul etmek, düşünmek çok daha kolaydı.
Hı hı.
Herkes ve icat edilmiş bir kimlik, maalesef icat edilmiş bir kimlikle yaşamayı, Cumhuriyet böyle başladı. Yani Cumhuriyet, Cumhuriyet olabilmek için, birlik olabilmek için bir çözüm buldu.
Hı hı. Hı hı.
O da tek kimlikli bir ülke e, tasavvur etmek. Biz o tasavvurun ürünleriyiz, gerçeğin ürünleri değiliz. Halbuki bu ülke, ben kimlik meselesine hep verdiğim bir tane örnek var. Yeryüzünde en fazla gen çeşitlemesi olan insanlar bu ülkede yaşıyorlar.
Hı hı.
Başka ülkede bu kadar gen yok. Bir yanlış hatırlamıyorsam bir Tuva Muva gibi bir Orta Asya'da küçük bir e, topluluk var.
Anadolu.
Orada da var. Sekiz değişik gen var vücutlarımızda.
Hı hı.
Burası e, her geçenin geldiği, konakladığı, yaşadığı, savaştığı, bir arada olduğu bir ülke aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim dilimiz de çok çeşitli. Biz Türkçe konuşuyoruz ama Türkçe bir sentaksla konuşuyoruz aslında.
Hı hı.
Kullandığımız kelimelerin sadece sözlüğümüzdeki beş yüz altı yüz kelime Orta Asya'dan kalma Türkçelerden oluşuyor. Onun dışında bütün dillerden örnekler var.
Hı hı.
İtalyancadan, Fransızcadan, Rumcadan, Ermenice'den, belki Hititçeden bile kalma kelimelerle konuşuyoruz. Bu çokluğu kabul edemiyoruz. Hep bir teklik peşinde bir. Ve gerçekten herkesin kimliği problemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu aslında bu ülkenin yaşayacağı en büyük, çözülse cennete dönüşecek bir ülke burası aslında. Bu kimlik problemiyle politikacılar oynuyorlar.
Hı hı.
Biz de izin veriyoruz buna. Onların koyunu haline geliyoruz aslında.
Hı hı.
Yani ben e, en büyük problem olarak görüyorum çözülmesi gereken, e, barışılması gereken problemin kimlik problemi olduğunu düşünüyorum.